Evet, bugün Spor Severler TV'nin konuğu Muammer Baysal, eski pehlivanlardan. Muammer Bey, Spor Severler TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben 1979'da fotoğrafçılığa başladım. Foto Ali'nin yanında çıraklık olarak yaptım.
Evet.
Ondan sonra kendi iş yerimi açtım. Foto Uğur olarak.
Evet.
Şu anda Kaş'ta fotoğrafçı olarak çalışıyorum.
Evet. Pehlivanlığa ne zaman başladınız?
1979-80'de Demre'de güreştim. Kumluca'da güreştim.
Evet.
Ondan sonra kısmetimi çaldırdım. Onun için vazgeçtim güreşi.
Vazgeçtiniz. Peki babanız ya da işte atalarınızdan güreşçi olan var mıydı?
Dedelerimiz tabii pehlivandı.
Hmm.
Dayılarımız pehlivandı.
Yani atadan geliyor.
Atadan geliyor efendim.
Peki ilk Kırkpınar'a ne zaman gittiniz?
Ben Kırkpınar'a gitmedim efendim.
He, peki ne zamana kadar güreştiniz?
1979-80.
80. Bir yıl mı? Bir yıl değil mi? Kısmeti çaldırdıktan sonra bir daha kısmet almak da zordu herhalde.
79-80 bıraktım güreşi. Herhalde yani o pır pır epey bir ücretliydi o zamanları.
He,
Arkasında destek olmayınca zor durumlardı.
hmm,
Güreşte de para olmayınca vazgeçtim bu güreş işlerini.
evet. Peki en iyi yaptığınız oyun neydi?
Her türlü oyunu yapardım ben herhalde yani.
Ama en iyi yaptığınız, rakiplere sahayı dar ettiğiniz hangi oyununuz var?
Külte var, külte vardı.
Evet.
Ondan sonra neydi o?
Paça kazık.
Paça kazık falan. Hepsini yapardım yani aşağı yukarı.
Peki en çok üzüldüğünüz an ne zaman?
Tabii kısmet çalındığı zaman.
Peki en çok sevindiğiniz an?
En çok sevindiğim zaman tabii iş yerleri kurduktan sonra sevinçler oluyor tabii.
Peki en beğendiğiniz pehlivan kimdi?
O zamanlarda Sabri Acar vardı.
Sabri Acar.
Evet.
Siz onun gibi olmak istiyordunuz değil mi?
Herhalde Mehmet Güçlü, Sabri Acar.
Evet.
Bunlar sevdiğim pehlivanlardı.
Evet. Öyle yola çıktınız ama kısmeti çaldırınca pehlivanlıktan vazgeçtiniz.
Vazgeçtik. Zaten Mehmet Güçlü'nün sayesinde çıktım ben buralara.
Öyle mi?
Tabii tabii Mehmet Güçlü götürdü bizi buralarda. Ben Kaş'ta çalışıyordum o zaman.
Mehmet Güçlü.
Senden güzel pehlivan olur dedi. Bizi tabii
Siz de nerede keşfetti?
burada Kaş'ta çalışırken keşfetti.
He. Siz, peki Mehmet Güçlü favoriniz değil miydi?
Tabii canım baş pehlivandı o zaman.
Ay şimdi Sabri Acar'ı çok beğeniyordunuz ya, onun için sordum.
Sabri Acar da baş pehlivan o zaman genelde en popüler.
En popüler. Aydın Demir.
Tabii tabii tabii.
Onların sayesinde güreş sevdanız başladı ama kısmet yüzünden her şey bitti.
Başladı ama aynen bitti.
Belki kısmeti çaldırmasaydınız geleceğin baş pehlivanı olabilirdiniz değil mi?
Devam edebilirdim. Devam edebilirdim evet çok.
Demek ki Mehmet Güçlü'yü tercih yapmışlar. Peki kısmet çalınınca Mehmet Güçlü'ye söyleseydiniz o yapamaz mıydı bunu?
Ya şimdi o zamanlar destek yok arkada fazla. Destek olmayınca kısmet de bulamadık. Vazgeçtim güreşe. Dindim yani. Yenilmeden dindik.
Bir kısmet nelere mal oldu?
Evet. Zaten bir 8. sırayı falan almıştım ben Kumluca'da o zaman. Küçük ayakta.
Hı hı.
Ondan sonra ikinci gün çıktığımız zaman tabii Giyinmeye çıkardık. Dışarı kıspeti koydum. Oradan soyunurken baktım kıspet bizim çantada kaybolmuş. Yok.
Hmm. Neyse yapacak bir şey yok. Kader böyleymiş diyor değil mi?
Aynen, teşekkür ederim.
Yapay.
Aynen. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Size sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Sağ olasın.